Tamam, başla.
Abi her kurutma, her kurutmadan sonra burada su birikir. Buradaki suyu boşaltacaksınız. on beş. Her kurutmada da burada bir filtresi daha var. Burada hallar birikir. Bununla elle atılacak. on beş kullanımda bir de soğuk suyla elle yıkanacak.
Tamam.
Her gün kullanıyorsa on beş kullanımda bir ya da ayda bir defa buraya bir su tutar, süpürge makinesiyle çektirir. Tamamen kuruttuktan sonra yerine tekrardan koyabilir. Kullanımı açma kapama yeri burası. Burada şurada bir ok belirtmiş buraya kadar. Burada pamuklu kumaşları, pamuklu cins kumaşları, beyazları. Şurada iki tane halka e, çizgi içerisindeki olan sentetiklerde renkliler. Burada ütü kurulu, ütü yapmayı kolaylaştırır, nemli çıkartır. Ekonomik kuruluk elektrikten tasarruf eder. Dolap kuruları giysi kuruttuktan sonra direkt dolaba kaldırabilirsiniz. Ekstra kurutmak isterseniz havlu olur, battaniye olur. Sentetikte de aynı. Kurutma seviyesinde buradan üç kademe olarak birinci, ikinci, üçüncü kademe olarak ayarlayabilirsiniz. Burada tazeleme programı sadece havalandırma yapar. Sigara içtim ya da balık yaptım, üstünüze bir koku sinmiştir. Bunu sadece havalandırır. Hassas kıyafetler, kot pantolonlar için ayrı program, spor, günlük, e, hijyenik kurutma çocuk kıyafetleri için, narin, hassas kumaşlar için. Burada hızlı on dört, e, bir parça tişört vardır, nemlidir, onu hızlıca kurutmak için. Onun dışında burada sesli uyarı, bu kurutma bittikten sonra ses çıkartır. E, gece kuruttum derseniz işte. Bu sesli uyarı düğmeyi kesmek için düğmelerdeki sesi keser. Kuruluk seviyesini az önce göstermiştim. üç kademe olarak kuruluk seviye.
Üçüncü kademe en yükseği.
Maksimum kuruluk.
Yani kupkuru çıkartıyor değil mi zannedersem orada?
Aynen. Yani dolap kuruluğu, dolap kuruluğu ekstra ya da maksimum kuruluk olarak ayarlayabilirsin. Burada bitiş süresi zamanı erteler. Yani üç saat sonra üç saatlik program ya.
Hı hı.
Bunu yarım saat uzattım. Yarım saat sonra başlayacak. Ya da bir saat sonra başlayacak.
Hı hı.
Her basımda yarım saat uzatıyor.
Anladım.
Programı seçtim. Kullanmak istediğim bir özellik varsa kullandım. Buradan da başlatıyorum.
Tamam.
Bu bitiş süresini iptal ettirmek için de bir kere çevirmem yeterli. Buradan da başlatıyorum.
Tamam. Bu gideri bağlamaya gerek yok dedin değil mi? Doğru mudur?
Gidere bağlamak yerine buradan boşaltmanız daha iyidir. Çünkü borusu çok ince. Çatlama, kırılma ya da tıkanma problemi olabiliyor. O sizi uğraştırır abi.
Bir de şey saf su birikiyor demiştin herhalde orada.
Evet. Aynen. Burada saf su birikiyor. Ütüde ve çiçeklerde kullanılabilir.
Teşekkür ederim. Başka bir şeyi yok herhalde bunun.
Yok abi.